Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte
Köpeğinin parasını sattı. Annem zannediyor ki oğlum babamı dedi diye annemden parasını istiyorlarmış.
çiftlikten kaçma oynayacağız.
Ben Necatilerden de şüpheleniyorum.
Söz konusu ihbarda Sevim Yıldırım'ın yolunu kestiği söylenen kişiler arasında bahsi geçen isimlerden biri komşusunun eşi Sündüz Çiçek'ti.
Şöyle. Ay. Aa.
Sevim Yıldırım'ın önünü kestiniz mi?
Girdi.
Hayır, hiç kesmedim önünü. Kadın ne bilsin, kadın zaten ihtiyar kadın. Ben önüne geçsem 4 sene evveli geçer.
Şimdi ne yapacaktık?
Diyorduk ondan her gün. Eşimi dolandırdığı için. Bu olayı kızdım, bir daha hiç görüşmek istemedim.
İlk tamam. Şöyle yukarıya çıkalım.
Hiçbir şey sormadı. Belki biliyordu oğlumun sormadı.
Şöyle.
Zaten benim oğlum bir kere Ergün Yıldırım'ı aradı.
Zıpla zıpla.
Babamı STB dolandırıyorsun diye sen onu babana sor dedi.
Hop. Ay.
Bir daha da biz hiç sormadık. Ergün Yıldırım'a bu paraları verdiğini nasıl öğrendiniz? Biz çok kişilerden duyduk.
Şöyle çıkalım.
Hani böyle böyle oluyormuş, gidiliyormuş. Ona verdik dediler.
Ay.
Görenler var. Onun için biz de onlara kendi halimizce kızdık.
Neyse. Şimdi şöyle
Neden dolayı Ergün Yıldırım'ı dolandırdığını söylüyorsunuz?
çıkalım. Çık çık.
Biz evden çıkan paraları biliyoruz, bankalardan çekilen parayı biliyoruz.
Hah.
Çünkü eve harcanılmadığını biliyoruz çekilen paranın. Ne kadar bir meblağ?
Bu da.
Ben şimdi meblağları kendim bilemiyorum, oğlum bilir.
Neyse.
3 bankaya borç ödedik.
Ay ay.
80 kadar sattık biz sayın.
Düşüyorduk.
Traktör sattık.
Hop hop hop.
Bir arabamız vardı, onu sattık. Daha evde de var bizim nakit paramız.
Ağaca çıkalım.
Onlar da gitti birazı.
Ay.
Necati. Kendisi icra...
Şöyle.
80 tane hayvan satılıyor, traktör satılıyor, evdeki paramız vardı onu satıyoruz ya.
Buradan gidelim şöyle.
Yani öyle o ben gittim de pavyonda benim
Şöyle. Şöyle de gidelim.
Para
Şöyle karşıya geçeceğiz. Koş koş koş. Gittik gittik gittik. Gittik de gittik. Şimdi şuradan girelim.
Evden çıkan paraları biliyoruz, bankalardan çekilen parayı biliyoruz.
Şöyle şuraya da girelim.
Çekilen paranın. Ne kadar bir meblağ? Ben şimdi meblağları kendim bilemiyorum, oğlum bilir.
Üstümüzü değiştirelim.
3 bankaya borç ödedik.
Aa, kafamı dolmuş.
80 kadar sattık biz hayvan.
Tamam.
Sattık. Bir arabamız vardı, onu sattık. Daha evde de vardı bizim nakit paramız.
Aa, giymedim. Neyse.
Onlar da gitti birazı. Necati. Kendisi icra şeyi gelecek diye ben bir gitti eşim Antalya'ya.
Ay. Aa, buraya çıkılıyor.
Bir daha gidişinde eşim evi görmedi bile. 2016'dan beri eşinizden de haber alamıyorsunuz öyle mi?
Aa, şuraya gideceğim.
Haber alıyoruz da oğlum gibi konuşuyor. Ben konuşmak da istemiyorum, sormak da istemiyorum.
Aa. <laughs> Şuraya bakın.
Sündüz Çiçek'in anlattığına göre eşi ailesine karşı Ergün Yıldırım'dan yana taraf olmuş.
Buraya çıktım. Neyse gidelim.
Biz işte şikayet etmeye gittik.
Gidilmiyor.
Necati bu bizden böyle para alıp alıp gidiyor, evlere veriyor diye.
Kaldık.
Oğlumu dinledi, beni dinledi karakolda.
Bir dakika, ben reset atıp geleceğim şimdi.
Beni aradılar orada. Eşim ben dolandırılmışsın dedi. Biz ben kendim borç verdim diye söyledi.
Şöyle.
Nevi Ergün'ü savundu. Ergün'ü savundum. Bir de Ergün dedi benim malımın üstüne konmadığı için beni dışlıyorlar dedi.
Şöyle girelim kapıya.
Bizim için. Ondan dolayısı böyle biz kaç senedir hiç görüşmüyoruz.
Şöyle. Aa, ya.
Sevim Yıldırım'ı en son kaybolmadan birkaç gün önce gördüğünü söyledi.
Neyse. Şimdi ay.
En son pazar günü görmüştüm. Bahçelerden gelirken gördüm. Yanımdan geçti gitti. Evine gidiyordu bahçelerde.
Ha, burası.
Sadece bir paltosunu gördüm. Bir de küçük değnekli ucunda da bir çivi vardı.
Domuzlar hep kirletmiş. Aa, ya niye çıkamıyorum oraya?
Ayağında terlik vardı. Konuştunuz mu Ergün? Hiç konuşmadım.
Neyse şey.
Gördünüz mü Sevim Hanım?
Ay.
Sevim Hanım'ı ben hiç görmedim. Sizce ne olmuş olabilir Sevim Yıldırım'a?
Şöyle.
Kim öldürmüş olabilir?
Ay.
En baştan oğlundan herkes öyle diyor.
Heh. Düşmedik şöyle.
Şüpheleniyorlar.
Aha, oradaki şeyler şöyle gidelim.
Ben Sevim Yıldırım'ın ailesi bir şey yapmıştır demiyorum.
İkisi bir şey oldu. Neyse. Aha, ah.
Yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Havuç.
Diyemem de zaten. Ben sadece size hiç çalışmadan etmeden sadece okuyorum, araba almana gidiyorum dediğini anlattınız ya kendinize.
Değerse, aa, değmeyecekmişiz. Bir şey olmuyor sandım. Şöyle gidelim.
İşte bunların maliyetlerinin öyle o kadar düşük olmadığını göstermek için aslında Sevim Hanım'ın açıklamaları önemli.
Hop. Hop hop hop. Şöyle.
Yani arabamı sattım, traktörümü sattım, hayvanımı sattım.
Tamam, buraya çıkacağız. Şöyle.
Orada benim şansım için
Aa, aa, diğer tarafları da mı yapacağız yoksa ters duruyorum.
80 hayvan sattım. Sonra
Orada balonlar var.
yine sedan bir aracı size geldi.
Tamam, bakacağım. Ha.
Annenizle onların bir tartışma yaşadı.
Aa, bir dakika.
Annesi o sırada öldü. Belki kadın kalp krizi geçirdi.
Şuradan alalım.
Belki bir kavga dövüşü oldu. Araya gireyim derken gitti başını çarptı. Aslında ölüm çok zor ama çok da kolay.
Neyse.
Tabii. Anlatabiliyor muyum?
Yanımda kılıçla durayım da her ay gelebilirler.
06 plakalı Ankaralı bir aracın köye geldiğiyle bütün bunların yaşandığı söyleniyor. O yüzden Ergün Bey, eğer borçlar bu şekildeyse sizin yakanızı bırakmazlar.
Aa, yanlış burası. Şöyle gidelim.
Bizde adet öyledir. Oğlu ödemezse gidersin annesine babasına. Bizim adetimiz budur.
Aha, şurada çıkış. Bunlar hiç gelmiyor. Neyse. Şuradaki şeyi alacağız. Ben bunu bir keresi... Aa, şuradaymış. Ben bunu bir keresinde oynadığım için biliyorum. Şöyle sula. Ay, korktum. Çiçek. Sarı çiçek. Şöyle. Ay. Şöyle ay düşüyordum. Şöyle şöyle şöyle. Ay. Aa, onlar şey atıyormuş. Neyse, yakalanmadık. Ay, şuradan çıkalım. Arılar var orada. Şimdi Şöyle. Şöyle, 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 şöyle geçelim. Aa, düştüm. Ya of, ama düşmemiştim ki ben, niye böyle oldu? Aa, ya dikkatli oynayamadım. Şimdi birazcık dikkatli oynayalım. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Heh. Şöyle de yapraklardan gidelim. Yaprak ya. Aa, kuş yuvasına girdik. Şimdi de şöyle, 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 şöyle gidelim. Çocuk konuşana kadar ben gittim ki. Ay, bu kuş yuvası da çok değişik. Şöyle, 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 şöyle. Aa, düşüyordum. Heh. Burası neresi? Aşağı ay. İnelim, inelim. Bu nasıl bir kuş yuvası ya? Kız kulesi gibi. Aa. Ha, buradan gidecekmişiz. Gittim arkaya. Aa, arı. Arı. Aa. Ama ben oradan gidiyoruz sandım. Neyse. De. Almamış mıyım checkpoint? Ya of. Neyse. Gidelim. Şöyle. Buradan atlayacaktım, atlatmıyormuş. Neyse aşağı inelim. İn, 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 in. İn. Heh. Şimdi galiba arı yuvasına gireceğiz. Aa, burada şey varmış ya. Ben de gittim yaprağın üstüne. Neyse üstünden gidelim. Arada şeyi yok. İğnesi. Şimdi bu yok. Aa, orada çok gerçekçi bir arı var. Gerçekçi arı. İğnesi de var. Batmadı. Ay ya. Gittim. Şeye gidecektim. Neyse. Şöyle. Burası değil. Burası da değil. Burası.
Kredisini ödedik yani.
Aa, şuraya gidelim.
Büyük para. Çok büyük paraydı. Biz sinemize çektik yani bunları.
Yukarıda arı var.
Çünkü babamın çok böyle şeyler olurdu.
Neyse şöyle gidelim.
Ama diyor ki
Nereye git diyor? Şuraya basalım.
Ergün Bey diyor ki diyor barda pavyonda dinledik diyor.
Şemsiye. Aa, ne oluyor?
Onları bilmiyorum ben.
Ne oluyor ya?
Konuşurken demedin mi baba niye veriyorsun yani ne için? Babamla ben son zamanı bu bankadan çektikten sonra şeyleri geldi, dokümanları geliyor. O zaman gördüm, ne yaptın bu parayı dedim. Kendisi dedi ki
Aa, şuraya gidebiliriz.
Ergül'e para verdim dedi.
Ama ben şöyle tek hemen gideceğim. Hiç geçmeme de gerek yok zaten.
Bilmiyorum hiçbir şey.
Bu neymiş ki? Allah, düşeceğim. Şu en soldakinden geçerim yani.
2016 yılında 3 lira.
Ne olacak ki? Şöyle aşağı inelim. İn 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 in.
Gidince öğrendik.
Şöyle in.
Şu andaki 1,5
İn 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 in.
1 lira pardon. 2-3 günde yenir mi şeyde?
Heh.
Barda pavyonda ne bileyim.
Tamam. Ha.
Yenir mi yani?
Burada biri de var. Neyse. Kalkalım. Ay. Yukarıya mı çıkacağız? Şemsiyeyle çıkalım. Ah, çıkılmıyor. Kaldım burada ha. Şu kenardan gideceğim.
Şimdi buna bir tane bir şey Çok ayıp olur, söyleyemeyeceğim ne yiyin diye.
Şöyle şöyle.
Yani ne yapılıp
Şimdi nasıl yanlış anlama. 2 trilyon
Şöyle şöyle koş koş koş. Şöyle gideyim de her an gelebilir şu anda.
Ha, bu adamın
Şöyle geçelim.
Bu adamın öyle mi bitti yani?
Örneğin masa 10 yani 10 liraysa masa hesap gelir 50 lira.
Siz ne dediniz? Kadın çekti cebine.
Geçtik.
Büyük anlamda.